Sabah da lokma koymadın ağzına.
Sonra yerim.
Ben o zaman akşam sana ekşi aşı yaparım. Sen onu tokken de yersin.
Şehrimiz Millet Meclisi'nde bağımsızlığını kazandı.
Kenan değil mi o?
Çok yakında burada bir meclis kurulacak.
He Kenan.
Yine neyin peşinde?
Bütün bunlara istinaden kurulacak olan meclisteki mebus adaylığımı açıklamakla iftihar ederim. Eğer ki oylarınızı bana verirseniz orada sizin için bulunacağım.
Allah Allah, ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi? Bu adam tefecinin teki.
Nasıl yani, buna mı mebusluk yapacak şimdi?
Biliyorum çok zor günler geçiriyorsunuz. Zaten yükünüz ağırdı. Bir de üzerine vergileri getirip iyice belinizi büktüler.
Belimizi büken senin Fransız dostların oldu bizzat.
Ne yapmaya çalışıyor bu? Umarım düşündüğüm şey değildir.
Sen Fransızların dostusun. Utanmıyor musun oy istemeye? Düşmanla dost olana oy verilir mi?
Haklısınız. Fransızlarla dostluk kurduğum doğru. Aramızda ticari bir dostluk bağı var. Bunu inkar etmiyorum. Lakin ben de bir Türk'üm ve bunu hiçbir zaman unutmadım. Tam da bu sebepten Fransızlara olan bütün vergi borçlarınızı bu sabah kendilerinden satın aldım.
Ne yaptın?
Dostlarım, bu elimde gördüğünüz belge sizin Fransızlara olan tüm borçlarınızın benim tarafımdan satın alındığını gösteriyor. Artık borcunuz bana.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Vay başımıza gelen, bu adam zaten tefeci. Endişelenmeyin. Hepinize tek tek söz veriyorum. Borçlarınıza faiz işlenmeyecek. Aynı zamanda vadeniz de olmayacak.
Nasıl yani, anlayamadık beyim. Borçlarımızı ödemeyecek miyiz?
Ödemeyeceksiniz. Borçlarınızın kapanma vadesi benim mecliste mebus olduğum gündür dostlarım. Eğer ki beni o mevkiye layık görürseniz hepinizin borcunu sileceğim.
Yaşa!
Kenan herkesin gözünü boyuyor. Ne çabuk kandılar ona, ne çabuk unuttular senin yaptıklarını.